Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LOL Surprise Dance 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 açacağız. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi hemen böyle içinde 8 tane sürpriz var. Şimdi hemen böyle açalım. Şuradan şöyle. Bu olmadı. Şimdi bunu açalım hemen. Şimdi ikinciyi açalım. Açtım. Şimdi böyle hemen kutuyu açalım. Şimdi böyle bayağı şey var. Böyle bir kart çıktı. Bakın böyle hareket ediyor böyle. Böyle. Şimdi ilk şu ayakkabıları açacağım. Bu böyle ayak standı. Bu da döndürme standı vardı. O muhtemelen. Buraya bunu koyuyoruz. Buna böyle sonra bakalım. Şimdi bunu açalım. Buradan böyle bir gözlük çıktı. Şimdi buradan böyle bir kart çıktı. Buradan şimdi bakalım bir. Arkadaşlar ben muhtemelen bence bu çıkacak. Çünkü bakın gözlük falan aynı. Bu çıkacak bana. Şimdi açalım. Buna böyle bir aksesuar çıktı. Bunu buraya koyuyorum. Bu boş boş. Tamam. Şimdi bunu açalım. Bundan ne var acaba? Bu da böyle bir... Bu bunun bence. Bunu buna takalım.
Ups. Bunu böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle düz bir zemin olduğu zaman bunu böyle döndürebiliyorsunuz ya da böyle, evet arkadaşlar. Ben buna böyle sonra daha böyle çok bakacağım. Burada bebek var bence. Daha çok çıktı. Bebek buradaymış. Affedersiniz, bebek burada. Şu eşyaları buraya koyalım. Buradan bir tane böyle süslü ayakkabı çıktı. Böyle. Şimdi bunu açalım. Biberon, böyle biberon çıktı. Şimdi bunu açalım. Oh, şapka çıktı. Bakın dediğim gibi bu çıkacak bana. Burada ne var acaba? Aa, lamba. Şunu şöyle çek. Durun bir dakika. Şimdi şunu şöyle çektiğimiz zaman açılıyor diye biliyorum. Evet. Böyle bir ışığımız var. Böyle koyuyorsun. Bunu da buraya koyalım. Şunu da koyalım. Şimdi bunu açacağım. Buradan da kıyafetler çıktı. Böyle. Şimdi poşetler herhalde bittiğine göre bunu buna böyle takacağız. Buraya da bence bu ayağı yerleştireceğiz. Böyle ben bunu birazdan bebeği giydirirken ben bunu da hallederim. Şimdi sıra bebeğe geldi. Bence bütün eşyaları açtığımıza göre. Şöyle şuradan açtım. Ve evet arkadaşlar, bebeğimiz çıktı. Böyle bir bebek. Çok güzel. Şimdi ben bunu hemen giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bebeği giydiririm. Şapkasını pek takamadım. Yeri mi var? Ben mi göremedim bilmiyorum ama bu şapka ona azıcık bol geldi. Ondan olmadı böyle. Ama böyle bebeğimiz gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi standa şapkayı çıkardım ben. Şimdi şuradan standa koyalım. Ben bebeği çok sevdim. Bu arada bebeğimiz yani bir dakika şöyle baktığıma göre yani özel sayılır gibi, yani ultra özel değil ama sayılır. Yani old school'a gidiyor. Şimdi bebeğimi buna yerleştireceğim. Ben hemen yerleştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bebeğim hazır. Gördüğünüz gibi böyle bir bebek.
Ben çok beğendim. İsmi de <laughs> okuyamadım. With Me Emprex diye bir şey. Böyle bebek arkadaşlar. Bence çok güzel. Ben çok beğendim bebeğimi. Böyle. Şimdi bir de böyle ışıklı halini göstereceğim. Böyle kıyafeti falan parlıyor. Böyle kıyafet falan parlıyor. Böyle arkadaşlar. Hoppa. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.